Merhaba hobidaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Dam Quick Ammo dört yüz kırk F D. Evet hobidaşlarım. Bakım için göndermiş hobidaşım. Bu makinenin bakımını yaparken teknik detaylarını da her zamanki gibi paylaşmaya çalışacağım. Makinemiz hobidaşlarım üç artı bir rulmanlı. Artısı tabii ki stoper, biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir conta falan yok, e, su getirmemesi için. Alüminyum bir makaraya sahip. Şimdi üzerindeki misine kapasitesi de, e, şöyle belirtmiş. sıfır nokta otuz milimetreden yüz doksan beş metre almaktadır. sıfır nokta yirmi beş milimetreden iki yüz seksen beş metre bir kapasitesi varmış. Makaranın uzunluğu biraz dar hobidaşlarım. Tabii bu seri biraz eski seri. Şöyle gördüğünüz gibi makaranın ağız yapısı, dudak yapısı bayağı bir eğimli. Hoşuma gitti. Yani Shimano'ya benzetmişler ama gayet hoş. Yani bir, bir eğim var. Buradan rahatlıkla yani, e, misine çıkışı yapar. Makaranın dudağı hoşuma gitti hobidaşlarım. Keşke biraz daha şu mesafe açık olsaydı daha iyi olacaktı. Ama tabii, e, seri biraz eski olduğu için o zamanlar makine makaraları genelde böyleydi. Şimdi hemen yayımızı çıkarttık. Şimdiki makaralar biliyorsunuz uzun. Ne kadar uzun olursa o kadar daha uzak atış olsun diye Shimano ve e, Daiwa makaranın uzunluğunu arttırmaya çalışıyorlar. Yani surf makinalarındaki gibi yapmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi front drag vardır. Yani önden kalama ve bir pul bir keçe sıralamasıyla bu şekilde <clears throat> mevcut. Biraz pullarımız ve keçelerimizin çapları da ufak hobidaşlarım. Yani şimdi bu makinenin drağı da dokuz kilogram verilmiş. Bence dokuz kilogram e, drag, maksimum drag kuvveti gayet ideal hobidaşlarım.
Makinamızın toplam ağırlığı ise iki yüz doksan üç gram. Yani biraz yani ağır diyeyim hobidaşlarım. Ama dört binlik makinede iki yüz doksan üç gram kabul edilebilir sınırlarda. <clears throat> Kolumuz geçme koldur hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi geçme kol ve katlanabilen kola sahip. Şu topuzları da ben sevmiyorum. Elden kayma yapıyor. Ufak kalıyor şöyle tutarken. Bilmiyorum, beni çok rahatsız ediyor. Yani bu kolu, topuzu sevenler var, sevmeyenler var. Mesela, e, ufak olmasını isteyen çoğu hobidaşımız var. Yani neden diyor bu kadar büyük yapılıyor diyor diyenler var. Ama ben de mesela T olan modeli daha çok seviyorum. Daha çok elim ona yatkın. Tabii herkesin yoğurt işi <laughs> ayrıdır hobidaşlarım. Bir atasözü var ya, her yiğidin yoğurt işi ayrıdır. Bu işte böyle. Kalama ses çıkartan dişlimiz, rotorumuz ve makinenin gövdesi A B S grafit gövde ve rotordan yapılmış hobidaşlarım. Yani hafif olmasını istemişler. Ya aslında pek ağır gelmiyor bana. iki yüz, şunu da şöyle bir koyayım. iki yüz doksan üç grammış gibi gelmiyor makine ama evet, yani makarayı taktığınız zaman bayağı bir ağırlık var. Makarayı çıkartıyorsunuz. Ağırlık bayağı değişiyor. Hafif. Evet, sırasıyla gidelim yine. Şimdi kontra cıvatamızı çıkartalım. Daha sonra rotor somunumuzu da çıkartalım. Arkadaşlarım şöyle bir deniyorum. Evet. Bu da ters diş hobidaşlarım. Rotor somunu biraz ufak. Yani dört binlik makineye göre somun ufak geldi gözüme. Gerçekten ufak. İnce bir somunu var. Beğenmedim yani. Rotor esneme yapmıyor. Gayet mukavemetli. Rotor teli ise alüminyumdan yapılmış. Ne yazık ki ediyorum işte sistem eski. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bir ek var. Şurası ve e, kılavuzun orası. Kılavuzda görüyorsunuz kilitlenmiş, pas tutmuş. Buradan net olarak gözüküyor. İnşallah sökülür. Bakıyorum. Hiç sökülecek gibi de durmuyor. Bir de şu tornavidamla deneyeyim. Bakayım. Yok.
Hemen ne yapacağız? Büyük tornavidamıza yöneleceğiz. Çünkü bu civatalar çok çabuk yalama oluyor. Evet, hareketi verdik ama bayağı bir oksit tutmuş. Yükleniyorum, yükleniyorum. Bayağı kötü durumda. Maalesef biraz da orası uğraşılmış, yalama olmuş. Evet, söktük. Gördüğünüz gibi kilit, yani gelmiyor bile. İnşallah gözüküyordur videoda. Pas içinde, yani çok kötü durumda. Neyse, bunları pas sökücüye yatıracağız. Yani yerinden sökemedik bile o vidaşları. Evet, sistem yine eski sistem. Şuradan e, tırnaklı, yaylı. E, ben bunlara açık stoper diyorum. Şimdi biraz sonra sökünce göreceğiz. Şimdi makinamızın iç organlarına doğru gidelim. Başka ne özellikleri var bunun hatırladığım kadarıyla? Ha, makinenin deviri beş nokta bir bölü bir devir. Yani kolu bir tur çevirdiğinizde beş nokta bir tur atıyor rotor. Başka aklıma gelen özellikleri. Başka da pek özelliği aklıma gelmiyor. Zaten, e, şeyde de sitesinde de fazla bir özelliği yazmıyor bunların. Dam olsun işte. Gerçi okuma artık yavaş yavaş bayağı kendini geliştirmeye başladı. Özelliklerini vesaire anlatmaya, söylemeye, listelemeye başladı. Ama ne yazık ki Dam'da olsun, işte Ryobi'de olsun, e, Penn markasında olsun, bu değerleri pek iyi ve net şekilde listeleyip paylaşmıyorlar bizimle. Bizim de aklımızda bu değerler pek kalmıyor, yer etmiyor. Çünkü istediğimiz değerleri bulamayınca Ne yapıyoruz? Unutuyoruz. Şöyle makinenin kapağını ayırdık. Gördüğünüz gibi ana dişinin sol tarafında bir rulman var. Açık rulman, maalesef kapalı rulman değil. Şöyle hemen şapminimizi, krangımızı geriye çekelim. Şu anda geride. Bakalım gelecek mi? Ana dişimiz geldi. Bomboş geldi. Evet. Şimdi bakın. Her zaman söylüyorum. Rulmansız olan işte makinalarda bakın. Burası açılmış, görüyor musunuz? Bakın şurada bir aşama var. Plastik burcun çalıştığı yer. Bakın ondan sonrası burası kalın ve burası aşınmış. Kötü. Yani maalesef kötü. Şimdi hemen bakın o burcu da çıkartayım. İşte burada plastik olduğu için burası ne yazık ki aşınmış. Bakın gözüküyordur inşallah. Şöyle yanına bakın plastik artık nasıl oynuyor. İşte onun için modifiye videolarımda bunları ben değiştiriyorum. Önemini anlatıyorum. Şimdi mesela bu videoda önemi daha çok anlaşılmış oldu inşallah. İnşallah gözüküyordur. Buradan buraya kadar aşınmış. Ondan sonrası yine orijinal haliyle devam ediyor. Şimdi mesela önceden buna bir rulman takılmış olsaydı veya fabrikada takılmış olsaydı şuradaki gibi ana dişinin sağında da rulman olsaydı orası aşılmayacaktı. Şimdi hemen gelelim stoperimize. Şimdi bu makinenin mesela fiyatına göre dişlisini değiştirmek bazen mantıklı olmuyor. Sadece bu dişli için işte bir tane rulman için makine komple kullanılamaz hale geliyor. Neden? Fiyat orantısı sağlamıyor. Yani bunu değiştireceğimize git yeni makine al, daha iyi. Şöyle pinyon dişlisinin rulmanını ve pinyon dişlisini tutan bir pulumuz mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi evet, yayı çıkartmamız gerekecek. İlk önce yayı çıkartalım. Şöyle Sistemler eski sistemler hobidaşlarım. Bazı marka fanatikleri oluyor. Marka fanatikleri mi diyeyim artık? Başka bir şey mi diyeyim bilemiyorum. Ya şu sistem eskidi diyorum. Artık hani değişmesi gerekiyor diyorum. Yok işte makineyi yerin dibine sokmuşsunuz. Yok bilmem ne. Yok işte sanki öbür marka çok mu iyi? Ya ben gördüğümü söylüyorum. Kendi fikirlerimi söylüyorum. Şimdi bakın, yani bu sistem iyi mi sizce? Bence iyi değil. Eskide kalan bir sistem. Yani bakın açık. Gördüğünüz gibi açık bir şöyle stoper. Bu şekilde. Şu yay bütün stoperin işlemini görmeye çalışıyor burada. Bence bence iyi değil yani. <coughs> Evet, şöyle şaft milimizi ve krangımızı da alalım. Gördüğünüz gibi hemen krank dişimiz de mevcut. Krank dişimizi de alalım. Krank dişimizi de çıkarttık. Burada bakın bir tane rulman yerine burç var. İşte bunları hep rulman yapabiliyoruz arkadaşlarım. İsteyen olursa. Şimdi mesela burası da çalışa çalışa bu burç burayı da aşındıracak. O zaman aynı buradaki dişi gibi kullanılmaz hale gelecek. Evet, makinemizin bütün parçalarını söktük. Yani Dam'ın eski serisi olduğu için, ilk çıkan Quick serilerinden olduğu için sistem bayağı bir eski kalmış ve işte rulman sayıları az. Bir burada var rulmanı, bir burada var hobidaşlarım. Bir de şurada yalnız çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bakın eski seri ama bakın burası çok önemli. Eski seri ama şurada pinyon dişlisinin arkasında rulman var. Bakın bu çok önemli. Bu da ön tarafında mükemmel bir şekilde buradaki gücü şöyle şu yatağın içinde rulman, bir saniye onu çıkartayım. Şu yatağı varsayın. Şöyle bakın. Yani bu Shimano'daki X-Shift özelliği. Bu olay çok önemlidir.
E, pinyon dişlisinin oynamamasını sağlar. Pinyon dişlisinin ana dişliden aldığı gücü şu şekilde oynamadan, yani ben çok oynatıyorum şu anda görün diye, şu şekilde sağa sola ve aşağı yukarı oynamadan düz bir şekilde gücü ne yapıyor? Rotora iletiyor. Çok önemlidir bu. E, rotorda ne yapıyor? Balığı çekiyor. Yani yük bindiğinde balığı çekiyor. Şimdi bunu böyle esnememesi, oynamaması aşağı yukarı çok önemli. <clears throat> Gücü standart bir şekilde, stabil bir şekilde rotora iletiyor. Ana dişinin gücünü. Şimdi bu <clears throat> eski seride bu olayı bu makinede yapmışlar. Çok güzel. Mesela şu anda çoğu yeni seri makinelerde şu olay yoktur. Ee, burada Dam'ın Quick e, neydi ismi? Tekrar şuradan bakayım. Ammo dört yüz kırk F D modelinde şu pinyon dişlisinde önünde ve arkasındaki rulman müthiş olmuş. Bunu yapmışken ya buraya nasıl rulman koymazsın bu modelde? Enteresan bir durum. Ne yazık ki üzücü. Yani aşınmış. Burayı şimdi ben dolgu yapacağım. Dolguyla kurtaramazsam mecburen bu dişi değişecek. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bütün parçalarını söktük. Bu videomuzda bu kadar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele.